Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Efendim merhabalar. Bir Fıkıh Saati programıyla yine huzurlarınızdayız. Bugün de bize gönderdiğiniz sorularınızı Fetva Kurulu üyesi kıymetli Fatih Kalender hocamıza yönelteceğiz ve soruları size iletmeye gayret edeceğiz. İsmail Anet'e sorun etiketiyle sorularınızı e, göndermeye devam edebilirsiniz. E, bununla beraber e, hizmetlerimize ve çalışmalarımıza destek olursanız da e, bizler müteşekkir oluruz. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam müsaadenizle ilk sorudan başlamak istiyorum. Hocam malumunuz yine Covid süreci devam ediyor. Sorumuz aşıyla alakalı. Soru şöyle. Bir kişi aşıyı yaptırmadığı halde sanki yaptırmış gibi bir aşı kartı ayarlatması ve bununla herhangi bir işlem yapması caiz olur mu?
Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Öncelikle Rabbim tez zamanda bu illeti ümmetten halas eylesin.
Amin inşallah.
E, hakikaten çok zor bir dönemden geçiyoruz. E, birçok değerlerimizi bu hastalık sebebiyle kaybettik maalesef. E, ki onlar kazandı. Bu kayıp aslında bizim içindir. Çünkü hadis-i şeriflerde vebadan dolayı vefat edenin şehitlik makamı alacağı vurgulanmış. Dolayısıyla onlar açısından değil ama ümmet açısından hocalarımızın kaybolması bir sıkıntıdır. Rabbim bundan sonra daha bir kayıp bizlere yaşatmasın ve tez zamanda da bu illetin sona ermesini nasip etsin diyelim.
Amin. Amin.
Şimdi sualde bu aşı meselesiyle alakalı ki e, olmak istemeyenler, ki bununla alakalı çünkü toplumda farklı farklı ifadeler var e, ve insanlar da e, bu noktada kimi dinliyorsa ondan etkilenmek suretiyle e, buna karşıya bir karşıtlık oluyor veya bir savunma oluyor. Veyahut da üçüncü bir grupta e, müşevveş ortada kalıyor. E, diğer bir taraftan da e, bazı ameliyelerde bulunabilmeniz için işte e, yolculuğa çıkabilmeniz, özellikle yurt dışı yolculuklarına çıkabilmeniz veya toplu taşımalara binmeniz veyahut da toplumla alakalı olan bir yerlere girebilmeniz için bu şart koşuluyor. Bu manada da insanlar bu gibi meselelere tevessül etme ihtiyacı olabiliyor. Ama ne olursa olsun bunun illegal olması, yasal olmaması <clears throat> ve yalan beyan olması, yani aşı olmadığınız halde ben oldum diyerek rapor almanız veya kart almanız veya bununla alakalı işte resmiyete işletmeniz her şeyden önce yalan olacağı için buna biz fetva vermemiz mümkün değildir. Bir de bunun şu tarafını da göz ardı etmemek lazım. Ne Söz gelimi bir hastalanırsınız, hastaneye düşersiniz, bir ameliyat, bir operasyona girme ihtiyacı olabilir. Ve üzerinizde anestezi uygulanacaktır veya başka bir takım ilaçlar uygulanacaktır. Eğer aşılıysanız ona göre bir tedavi uygulanır, aşısızsanız ona göre bir tedavi uygulanır. Çünkü ilaçların birbirleriyle etkileşmesi ve fizikin reaksiyon göstermesi gibi bu anlamda da sıkıntı olabilir. Çünkü sizin bünyenizde o aşı olmadığı halde karşınızdaki muhatap sizi aşılı olarak göreceğinden dolayı ona göre muamele yapacak. E, bu da belki hayati sonuçlara veyahut da kalıcı eserler bırakmaya sebebiyet vereceği için bu tarafını da göz ardı etmememizde fayda vardır. O yüzden bu gibi şeylere tevessül edilmemesini e, tavsiye etmekteyiz.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Hocam bir diğer sorumuz bu fast food gıdalar veya dışarıdaki işte şüpheli bazı gıdalarla alakalı. Soru şöyle: kola veya gazoz tüketmek ya da hamburger tarzı beyaz et, kırmızı et tarzı hamburger tüketmek, bunlar caiz midir? Bu noktada üzerindeki helal ibaresine güvenmeli miyiz veya ne tür bir hassasiyet taşımalıyız?
Evet. E, asitli içecekler için genel bir ifade kullanabiliriz. Ya da bahsettiğiniz gibi hazır gıdalar için, ki özellikle bu hazır gıda et ürünü ise ki kanatlı hayvanların beyaz veyahut da kırmızı et olsun, bu bağlamda Müslümanlar için bazı hassasiyetler elbette vardır.
Hı hı.
Bir kesim noktasında, ikinci olarak kesim velev ki helal olsa bile, yani etin kendisi helal olsa bile onun işlenmesinde, işte onun üzerindeki bir takım katkı maddelerinin katılması vesaire gibi durumlarda e, ciddi anlamda problem olabilir.
Hı hı.
E, bu noktada bizim e, tavsiyemiz e, şu helal şu değil şeklinde değil de en azından bu bahse konu olan şeylerin içeriğini bilmediğimizden dolayı bu konuda e, tahkik edenler, bu konuda araştırma yapanlar e, ve ürünlendirmelerde işte e, sertifikalandırma işlemlerine giden bazı kurumlar vardır. E, bu kurumların bizim yakinen tanıdığımız GİMDES vardır. E, helal sertifikat, e, sertifika veren ki orada e, gıdacı olan, kimyacı olan e, ve fıkhi alanda da bir sıkıntı yaşadıkları zaman bizlerle istişare eden, bizim İsmailağa Fetva Kurulu'yla da bu konuda e, bir nevi beraber çalışan diyelim, en azından meselenin fıkhi tarafı, bunlara güvenmekteyiz. E, çünkü ben de bizatihi onlar içinde bulunarak e, bazı yerlere gittiğimizde gördüm, hassasiyetlerini gördüm e, ve bir kuruma sertifika verdikten sonra onu bırakmayıp belli aralarla işte bunları denetlemeleri, işte ansızın baskınlar yapmaları ve aksi bir durum söz konusu olduğu zamanda da ellerinden gelen gayreti sarf ederek işte onu ifşa etmeleri, sertifikasını iptal etmeleri gibi bir takım işlemlerin yapıldığını görüyoruz. O yüzden bizim tavsiyemiz bu gibi ürünleri kullanacak olan kimselerin GİMDES'e sorması, onların sosyal medya hesaplarından O ürünlere dair sertifikası var mı yok mu? Ama tabii bu da şunu da ifade etmek isterim. Bir ürüne sertifika verildiyse o ürünün güvenilirliği noktasında bir nevi bu kurum tekeffül etmiştir. Ama bu şu demek değildir, sertifikası olmayan ürün haramdır anlamı taşımamalıdır. E, sadece bir tekeffül yok, sadece bu konuda bizim bilgimiz yok demektir. Böylesi bir durumda da o içerideki maddeleri, yani içinde diye ifade edilen bazı ifade şeyler vardır, bilgiler vardır. Onların birçoğu, birçoğu da Latincedir.
Muhteviyatı.
Yani bizim anlayabileceğimiz veyahut da kendi dilleriyle ifade edilen terimlerdir. Bu noktada rumuzlar vardır, sayılar vardır, rakamlar vardır. Gimdes'i arayarak onlar hakkında bilgi sorulabilir. Yani şöyle bir katkı maddesi bitkisel midir veyahut da hayvansal mıdır? Hayvansalsa bunların kökeni genelde nereden gelmektedir? Bu konuda tavsiyemiz bu gibi ürünlerde Gimdes'te irtibatlı olmalıdır. Tabii bunun yanı sıra farklı kurumlar da artık bu sertifika işlemine girmektedir. Ama benim şahsım olarak bu konuda onların nasıl bir araştırma yaptıkları noktasında bilgim yok. Yani bir tekeffül etme noktasında onlar da sağlamdır, onlara da itibar edebilirsiniz. Maalesef diyemem ama diyememem sebebi bilgim olmadığı için. Hı hı. Ama Gimdes'i yakinen tanıdığımızdan dolayı, içli dışlı olduğumuzdan dolayı ve bizim e, okuyan, bizde okuyan, bizden mezun olan arkadaşlarımızın orada e, fetva ile fıkıhla iştigal ederek oradaki meseleleri bize aktardıklarından dolayı o konuda daha rahat olabiliyoruz. O yüzden tavsiyemiz e, bu gibi ürünleri tüketme noktasında e, Gimdes'te alım, e, irtibat halinde olmalarıdır. Ona göre hareket etmeleridir inşallah diyelim.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hocam bir diğer sorumuz defin işlemi, kabristana defin işlemi ile alakalı. Ee, sorumuz şöyle. Evli bir kadın vefat edince annesinin yanına veya babasının yanına defnedilmesinde herhangi bir mahsur var mı? Biz halk arasında bunun tahrimen mekruh olduğunu duyduk. Doğru mu?
Ee, tabii ki böyle bir şey yoktur. Yani kişi vefat ettiği zaman imkan nispetince e, buna bir kabir e, bulunur ve oraya defnedilir. Bu belki Anadolu'da veyahut da köy yerlerinde defin noktasında sıkıntı yaşanmayabiliyor. E, toprağın geniş olması, ama İstanbul gibi bir bölgede yaşayan bir insanın e, kabir noktasında sıkıntı yaşayabiliyor. Ya uzak yerlere e, belediye sevk ediyor veyahut da yakın yerlerde e, ciddi paralar vermek suretiyle yer satın alması gerekiyor veyahut da var olan yerini birkaç kere kullanması gerekebiliyor. E, burada mahremiyet veya namahrem meselesi olmaz. Hatta hatta Feteva Hindiye'de ben görmüştüm. E, defin gerçekleştikten sonra aradan belli bir zaman geçip de orada çürümeye dair, yani çürüdüğüne dair, etinin ve kemiklerin çürüdüğüne, orada cesede dair bir şey kalmadığına kanaat getirildikten sonra oranın açılıp bir daha defin yapılabileceği, E, ikinci yapılan defin ile evvelki defindeki kişilerin birbirlerine mahrem veya namahrem noktasında da herhangi bir farkın olmadığı ifade ediliyor ki nitekim e, Cenneti Baki veya Cenneti Mualla'ya baktığımız zaman, yani Mekke-i Mükerreme'deki kabristan veya Medine-i Münevvere'deki kabristana baktığımız zaman orada üç yılda bir defin yapıldığını, aynı yerde yapıldığını görmekteyiz. E, bu bölgede de İstanbul'da özellikle Fatih'te, Şehitlik'te de beş yılda bir aynı yere defin yapıldığını bilmekteyiz. O yüzden e, üstüne ki defin yapılabiliyorsa onun yanına defin yapılmasında işte bu bunun kayınpederidir, kayınvalidesidir, kardeşidir, kocasıdır. Bunun herhangi bir önemi yoktur.
Hı hı.
Ama tabii gönül ister ki iyilerin bulunduğu yerde yatayım. En azından bu bir komşuluktur. E, onlardan kişiye belki bir faide gelir. Onun e, hayırla yad edenler oraya geldiği zaman sizde de bir Fatiha okuma imkanı olabilir. E, bu bağlamda gönlün talep etmesi budur. Ama e, bu şu demek değildir, İyilerin bulunduğu kabristana defnedilirsen kurtardın diye bir şey yok.
Evet.
E, çünkü gece transferlerden bahsediliyor. Yani Müslüman kabristana defnedilip de e, gavur kabristanına defnedilenlerin birbirleriyle e, takasın olduğu ifade edilebiliyor. İbn-i Kayyım'ın Er-Ruh isimli eserinde bu gibi ifadelere yer verilmiştir. O yüzden e, bu konuda gayret sarf edilir ama da e, yani bir garanti olarak da meseleye bakılmamalıdır.
Peki hocam. Hocam bir de bu anlattıklarınız e, tek katlı mezarlarla alakalı değil mi? Hele hele arada beton plak, beton kapak varsa iki katlı veya üç katlıysa.
Onlar zaten iki katlı, üç katlı mahzen şeklinde, dediğimiz gibi toprağın değerli olduğu yerlerde, özellikle İstanbul'da e, bu yapılmaktadır.
Hı hı.
Ama tabii Anadolu'da alan geniş olduğundan dolayı e, orada e, yani farklı farklı kabirler yapılabiliyor. Bir de şöyle bir şey vardır. Yani dünya hayat olarak hayatta olanlara lazımdır.
Hı hı.
Bir kişi vefat ettikten sonra artık dünya hayatını tüketmiş, yapacağını yapmış, ahirete intikal ettiğinden dolayı onun için e, toprağın, bulunduğu yerin kıymetli olması veya kıymetli bir şeyin onunla beraber defnedilmesi, aksine bunun olmaması gerekir.
Hı hı.
E, o yüzden e, kabre dair çok büyük yatırımlar yapmak, işte üzerine bazı işte ameliyelerde bulunmak, inşaatlarda bulunmanın doğru olmadığı kitaplarımızda mezkürdür. Çünkü ona bir faydası olmayacak.
Hı hı.
Maksat unutulmasın, maksat orada kimin olduğu bilinsin. E, bu tarzda örfi olarak ne uygun geliyorsa ona göre bir işlem yapılır ve o doğrultuda hareket edilir inşallah.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Hocam bir diğer sorumuz evlilik süreciyle alakalı, özellikle Doğu bölgesinde bazı sıkıntılarla karşı karşıya kalan insanlarımızla alakalı. Soru şöyle, başlık parası almak veya süt parası almak veya erkeğin ailesi açısından bunu vermek dinen caiz midir?
Evet. Elbette caiz değil, haram. Hatta bu bir akit olarak bakıldığı zaman batıl bir ameliye olur. Niye? Çünkü e, İslam fıkhında e, eşlerin birbirleriyle evlenmesi durumunda erkeğin bir bedel vermesi gerekiyor. Ancak bu bedeli evlendiği hanıma vermesi gerekiyor ki bunun da ismi mehirdir.
E, bu mehrin dışında hanımın, yani gelin hanımın işte annesinin süt parası, babasının şu parası, başlık parası veya farklı farklı bir takım isimlerle anılan e, belli bir bedeller e, damattan veya damat tarafından talep etmesi aslında hür olan bir insanı, yani kızlarını bir nevi satış bedeli olarak almış oluyor ki kitaplarımızda e, özellikle alışveriş meselelerinin irdelendiği konuda beyin, e, hürrün satışı olarak mesele bakılıyor. Bir hür insanın satılışının da batıl olacağı e, açık bir şekilde e, beyan edilmiştir. O yüzden e, bu gibi işlemlerde bulunmak hem cahiliye adetidir. O para kişiye asla helal değildir. E, işte efendim kızım kendisi gönlüyle verdi veyahut da damat tarafı gönül rızasıyla verdi demek de doğru değil. Çünkü bir algı var, e, bir baskı var, bir mahalle baskısı var, bir adet var. Bu buna binaen yapılmıştır. Bunlar kesinlikle yanlış olan şeylerdir. Hatta ve hatta şunu da vurgulamak isterim. Özellikle bahsettiğiniz doğu kesimde, Anadolu bölgesinde olan ameliyeler. Yani pek batıda bu şekilde görmemekteyiz. Olsa da en azından çok maruf değil. Bu konuda doğu kesim ki coğrafi olarak Şafii mezhebine müntesip olan kişilerin yoğunlukta olduğu bir yerdir. Şafii fıkhında evlilik meselesinde kızın velisi olması gerekir. Yani kız kendi kendini evlendirebilecek bir imkana sahip değildir. Peki bu veli de oradaki babasıdır örneğin veya abisidir veya amcasıdır. Belli bir sıralama var. Burada Şafii fıkhında aranan bir şart da velinin fasık olmamasıdır. E, ne demektir fasık olmamak? Zahiri olarak e, günah işlememiş olması. Aksi takdirde o kişinin velayeti düşer. Onun kıyacağı akit de geçerli bir akit değildir.
Hı hı.
Burada o zaman şöyle bir sorun e, çıkacaktır. Şafii fıkhına göre bunu söylüyorum tabii ki. E, bir baba kızının evlenmesinden dolayı damattan eğer başlık parası istemiş, almışsa bu onun fasık olması demektir. Fasık olduktan sonra onun kıyacağı nikahın da geçersiz olması demektir. Yani bakın iş nereye doğru gidiyor.
Evet.
Eğer burada diğer bir veli devreye girerek, fasık olmayan veli devreye girerek nikah yenilemeyecek olursa bu birliktelik Şafii fıkhına göre Allah muhafaza zina birlikteliğine kadar gidebilir ki hatta bu noktada Halil hocamızın da birkaç beyanı olmuştur. O yüzden böyle bir adet, örf varsa bunun tez kaldırılması, bu konuda işte düğünlere, merasimlere giden hoca efendilerin bunu sohbete konu etmesi, hani merasimler oluyor, düğünler oluyor, orada hoca efendiler çağrılıyor, konuşmalar yapılıyor, bazı şeyler anlatılıyor ama özellikle bu gibi cahili adetlerin var olduğu yerlerse bunların dillendirilmesi. Ha bir de şöyle olabiliyor, işte gelin evden çıkarken çocuklara harçlık verilmeler veya çeyiz alınırken işte gelinin erkek kardeşi ufak çocuk varsa ufak kayınço ona işte bir cep harçlığı verilmesi veya zarfa para konup da dağıtılması, bunlar hariç, bunlardan bahsetmiyoruz. Ama bir pazarlık aşaması olarak Şu kadar bedel talep ederiz, isteriz, aksi takdirde vermeyiz şeklinde oluyorsa bu kat'i surette haramdır. Kat'i surette bunu alacak olan veli de fasıktır ve bunun kıyacağı nikahta her ne kadar Hanefi mezhebine göre nikah zarar vermese de Şafii mezhebine göre nikahda zarar verecektir.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hocam bir diğer sorumuz giysilerin renkleriyle alakalı. Özellikle erkeklerin feminen ve kadınsı renkler giymesi hususu soruluyor. Sorumuz şöyle. Bir erkeğin pembe gömlek, mor ceket, bordo tişört gibi günümüzde kadınsı renk olarak görülen giysileri giymesi caiz midir? Veya bunda bir kerahat söz konusu olur mu?
E, kitaplarımızda kerahiye meseleleri anlatılırken e, bazı hadis-i şeriflerin ifadelerinden de yola çıkılarak e, erkeklerin kırmızı giymesi, sarı giymesi, işte zaferanla boyanmış olan bazı elbiselerin giymesinin mekruh olduğu vurgulanır. Ama bu konu daha da tahkik edildiği zaman arkasında şunun olduğu ifade ediliyor ki Şurun Biladi'nin e, bu noktada kaleme aldığı müstakil bir risalesi vardır. E, detaylı bir şekilde e, rivayetleri alır. Bu rivayetlerin neden ve niçin vuku bulması ve bunun illetinin ne olduğu ve fukahanın bu konudaki görüşlerinin neler olduğu ve sonuç olarak neye bağlanacağına dair meseleyi tahkik eder. Ve orada şu vurgulanır. Bir erkeğin sarı, kırmızı veya bahse konu olan renklerin giymesindeki kerahat aslında toplum içinde kadınlara özgü olan elbiseleri bir erkeğin giymesindeki yadırganma. Bu bağlamda bir kerahatten bahsediliyor. Ama e, kırmızının, e, özellikle kırmızı ile alakalı ifadeler var. E, böyle bir şey algısı yoksa, yani o toplumda bunun kadınlara mahsus olarak görülmeyip de erkekler de böyle bir tişört, böyle bir gömlek giyiyor iseler, e, bunun mekruh olmayacağını, bunun günah olduğunu ifade eden e, hiçbir delilin olmadığını vurgulamaktadır. E, bu bağlamda e, bu bir günah olarak görülmemeli. Ama keraheti bir tenzihi olarak, yani iyi değil olarak algılayacak olursak, en azından rivayetler de bu noktada olduğu için bu gibi renklerde erkeklerin kaçınmasını tavsiye niteliğinde söyleriz. Ama böyle bir renk giydi diye bu erkek günahkar oldu şeklinde de meseleye bakmamak gerekir. Yeter ki o kıyafeti, o giysisi kadınlara özgü bir elbise olarak veyahut da o renk kadınlara özgü bir renk olmasın.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim bugünlük de Fıkıh Saati programımızdan bu kadar. Bize yönelttiğiniz soruları cevaplamaya gayret ettik. İsmailanete Sorun etiketi üzerinden sosyal mecra, mecralarımızdan bize sorularınızı iletebilirsiniz. Bir ilave olarak da bu yayınlara ve hizmetlere destek olursanız, diğer insanlara ulaşması hususunda da çaba ve gayret sarf ederseniz müteşekkir oluruz. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.